İnsan tamamlar. Ne yaşadıksa dostum sonuna kadar anlatılsın hikayemiz, anlatılsın sonsuza, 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 sonsuza kadar.
Merhabalar sevgili Diren Sanat takipçileri. Bugün Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesindeyiz ve uzun zamandır beklediğimiz, ümit ettiğimiz sanatçı Levent Üzümcü'nün yeni oyununu konuşacağız ve aynı zamanda şehir tiyatrolarında yeni oyununu artık seyredeceğiz. O konuda oldukça heyecanlıyız, keyifliyiz. Kendisiyle yaz tatilinde de bir röportaj gerçekleştirmiştik. O zaman oyunu belli değildi ama bu sezon oyunun yönetmeni ve yazarı Cengiz Toraman'la birlikte Rüstemoğlu Cemal'ın Cemal'in tuhaf hikayesini e, sahneliyorsunuz. E, neler hissediyorsunuz? Öncelikle ben onu sormak istiyorum. Hep merak ettiğimiz şey, Muhsin Ertuğrul sahnesindeyiz. E, yazında konuşmuştuk.
Vallahi ben, ben başlayabilir miyim?
Lütfen.
Burası e, yuva, burası ev. Şu an tekrar yuvaya geri dönüyorum. Ve bu dönüşün böyle bir oyunun olması, Cengiz'le birlikte çıkmış olduğumuz yolun yeni bir habercisinin olması beni çok mutlu ediyor. Ee, uzun bir zaman oldu. Biraz garip hissetmedim de değil. Bu sahnede oynadığım oyunları düşünüyorum. Bu sahnede gösterdiğim performansları, bu sahnede yitip giden canları, yeni tanıdığım canları. Burası bir tarih benim için. Her ne kadar binamız yenilenmiş de olsa o binanın ruhu hala duruyor. Ve benim için çok özel bir zaman. Umuyorum alnımın akıyla bu maceranın da bu merhalesini tamamlayacağım ömrümde. O anlamda tarifsiz bir heyecan içinde olduğumu söyleyebilirim.
Yani şöyle aslında ustamız Stanislavski der ki oyuncunun yurdu sahnedir der. Ee, tabii burası Levent'in yurdu, yuvası. Oyunda şöyle bir laf var. Diyor ki yurdundan edilmek en büyük acıdır diyor. Ee, insan bu kadar acıya dayanamaz. İnsan değil bir demirden dağ olsa bu acı yakar, eritir, kül eder demirden dağ diyor. Yani e, ben bazen Levent'i sahnede, provada seyrederken gözlerimin yaşarmasına engel olamıyorum. Yurdundan, yuvasından edilmiş, haksızca, vicdansızca e, yurdundan, yuvasından edilmiş bir oyuncunun yeniden yurduna, yuvasına karışma, kavuşması e, çok çok özel bir şey. E, Levent benim can kardeşim, can yoldaşım. Yani e, o süreci ben çok yakından e, onunla birlikte yaşayanlardanım.
Bu, bu oyun bu anlamıyla da çok özel bir şey. Yani hem birlikte yeni bir iş yapmanın getirdiği sevinç açısından hem de Levent'in e, yurduna kavuşması açısından e, yine üstadımız Shakespeare'in dediği gibi aslında bu oyun biraz da onun kanıtı da oluyor. Shakespeare ustamızın söylediğinin kanıtı da oluyor. Yani bir ülkenin ülkenin türkülerini yakanlar yasalarını yapanlardan daha güçlüdür. E, çünkü türkülerimiz sonsuza kadar söylenecektir. Yasalar değişir. Yasayı yapanlar haydi haydi değişir. <laughs> Ama türküler kalır.
Evet, o kadar güzel ifade ettiniz ki bunun üzerine ne soracağımı, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, ancak
Estağfurullah.
Kısa olsun, öz olsun o zaman. <laughs> Bitirelim burada.
bu heyecanı sizinle paylaşmak istiyorum. Sizinle de en son burada yine on ikinci geceyi izlemiştik. Ve dediğiniz gibi hani vedalarda, bir yaz gecesi rüyası pardon.
Bir yaz gecesi rüyası.
E, vedalarda, doğumlarda, kavuşmalarda bu sahnede gerçekleşiyor. E, örneğin tiyatro emekçileri burada uğurlanıyor. E, ve e, siz buradan gittiniz, tiyatroya küsmediniz, yine birlikte oyunlar çıkardınız. E, bunca işte salonlarınız alındı, alın, verildi, verilmedi, böyle sıkıntılarla da karşılaştınız. Yılmadınız ve küsmediniz de, bir kırılganlık da yaşamadınız. En azından e, öyle görüyoruz. E,
Almanların güzel bir sözü var. Almanlar diyorlar ki seni öldürmeyen şey seni güçlendirir. Biz bayağı güçlendik galiba. Yani eski kırılganlıklarımız kalmadı artık. Belki de yaştan, belki de çok fazla alışmış olmaktan ama kabul etmiyoruz da. Gelen her darbe bizi öldürmediği gibi daha da güçlü kılıyor. Var ya öyle bir takım bilgisayar oyunları, sen saldırdıkça büyüyen canavarlar. Öldüremediğin, öldürmeyi başaramadığın fikirler gibi.
e, bu
Yani bizler sadece bir fikrin temsilcileriyiz. Dünyanın daha güzel, daha aydınlık, daha vicdanlı bir yer olmasını istiyoruz. İnsanların daha özgür, daha hür yaşadıkları bir dünya istiyoruz. Ve bunu istemenin de en doğal hak olduğunu düşünüyoruz. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? Biz elimizde taramalı tüfeklerle gidip de oy verdiğimiz adamın e, oylarının sayıldığı, hepimizin oy verdiği yerde oylarının sayıldığı yere elimizde silahla girip şş, akıllı olun diyecek insanlar değiliz.
evet.
Bunu yapan insanlar kötü insanlar. Biz bunu biliyoruz. Müdahale etmeye, kaba kuvvetle olayı çözmeye çalışan insanlar. Biz tiyatro yoluyla bir şey anlatmaya çabalıyoruz. Fakat herhalde bilemiyorum, Cumhuriyet tarihi boyunca bizim hocalarımızdan mıydı kaynaklı olan şey? Fark ettiyseniz bütün bu Türkiye'de olup bitenlere sivil itaatsizlik ya da sivil karşı çıkış olarak en çok sesi çıkanlar tiyatrocular oldu. Tiyatro oyuncuları oldu, yönetmenleri ve yazarları oldu. Bu da demektir ki bizim sanatımızın en azından toplumsal muhalefet anlamında çok önemli bir noktaya geldiğinin de bir göstergesi.
Peki bu anlamda tiyatroculara da çok mu fazla yük yükleniliyor?
Vallahi bilmiyorum, kimse bizi bir şeye zorlamadı.
Tiyatroya çok mu?
Ya işte Otpor bize maaş bağladı falan filan da yani.
Hayır, toplum değil. Hayır, o anlamda değil.
<laughs> Yani bilmiyorum.
Hani insanların evet tiyatroda bir beklentisi var. Hani hep diyoruz ya işte tiyatroda bunu anlasınlar, bundan bahsetsinler, bunun oyunu yapılsın, işte insanlar bilinçlensin, bilgilensin. Hep tiyatrodan bekleniliyor.
Ama işte böyle bir niyetle de tiyatro yapılmaz en nihayetinde.
Evet. Evet.
Çünkü estetik bir, bir, bir sanat dalından bahsediyoruz. Yani orada belki yine ustamız Shakespeare'in e, sözüne dönmek lazım. Diyor ki Hamlet'te, doğduğu günde bugün de tiyatronun görevi nedir? İyilerin iyiliklerini, kötülerin kötülüklerini göstermektir diyor. Aslında iyilerin iyiliklerini göstermek o kadar da zor bir şey değil en nihayetinde. Ama kötülerin kötülüklerini göstermek belli bir toplumsal sorumluluğu almayı mecbur kılıyor. Yani bu noktada da tiyatro bundan kaçamıyor. Yani şöyle düşünün, hani hep söylene gelen laftır. Tiyatro hayatın aynasıdır denir. E tamam, e, e yani şimdi olanı gösteren de, yani sen aynayı beğenmiyorsun diye e, aynayı değiştirmen bir işe yaramaz.
Olanı gösteriyor aslında. Evet.
E, hani bu şeye benzer. Neydi o masal? Kül kedisi miydi? Yani e, hani kraliçe sorar ya, söyle bana ayna, benden güzel var mı bu dünyada? E, ayna var kraliçem dediği sürece sorun yok. Ne zaman ki ay yok kraliçem dediğinde sorun yok ama ne zaman senden güzel var diyor. Orada aynayı kırmak istiyor kraliçe. E, tamam da aynayı kırmak bir işe yaramaz. Senden güzel varsa vardır en nihayetinde. En güzel sen olmayabilirsin.
Evet.
Yani iyilerin iyiliklerini, kötülerin kötülüklerini göstermek denilen şey aslında yüzyıllardır tiyatroya biçilmiş işlevlerin, işlevlerden biri. Ama şuna da katılıyorum. Yani e, tiyatrodan sadece e, bunu beklemek de hem sanatçıya hem de sanata haksızlık olduğunu, yani tiyatro sanatına ve tiyatro sanatını eğleyen sanatçıya da haksızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz sadece buraya odaklanmıyoruz. Ee, yani e, yanlış değil ama bence eksik bir bakış var orada.
Burada Levent Üzümcü'nün bir ödül konuşmasında şunu demişti ödülünü alırken, biz sadece aslında tiyatro yapmak istemiştik, oyunlar oynamak istemiştik ve bize belki hayal etmediğimiz, belki beklemediğimiz bir misyon biçildi, bir sorumluluk yüklendi ve bunu da taşımak zorundayız gibisinden. Bunu düşünüyor musunuz? Bunu biraz daha açar mısınız bize?
Biz burada özgürce sözümüzü söylemeliyiz. Bakın bu tiyatro e, oyun tanıtım kağıdına yapmış olduğu oyunu şöyle tanıtan insanlar gördü. Bu oyun politik bir oyundu. Siyasi göndermeleri vardı. Onları tırpanlamak bayağı bir vaktimizi alıp bu oyunu komedi haline getirdik gibisinden yorumlar vardı. Yani akıl alır gibi değil. Artık e, hayatımızın içine bu kadar sokulmuş, bizi ayrıştıran, bizi düşmanlaştıran, birbirimize kırdırmaya çalışan, e, bizim eleştirdiğimiz yapılar kendi kendilerine bir çıkış yolu bularak tiyatroya saldırdılar ve tiyatroyu kendilerinin bir çığırtkanıymış gibi görmeye başladılar. Şehir tiyatroları ben, ben ayrıldıktan sonra geçen beş yıl içerisinde bugün dönüp baktığımda fark ediyorum ki çok şeyini kaybetmiş.
Sadece bir takım güçlü oyuncularını kaybetmemiş, yapısını kaybetmiş, geleneğini kaybetmiş. Bunu tekrar bir an önce silkinip, silkelenip hemen geri kazanmamız gerekiyor.
E, gelelim Rüstemoğlu Cemal'in tuhaf hikayesine. E, daha önce anlatılan senin hikayenden de yine insanların hani unutmaya yüz tuttuğu değerleri e, diğer diğer dolaşarak e, seyircilerle paylaştınız. Farklı renkten, farklı kültürden olan insanları. Yine bu oyunda da e, aynı hikayeleri, aynı değerlerimizi, yani ayrışmaya karşılık birleştirici bir öğeyi görmüş olacağız, hikayeleri görmüş olacağız. Biraz bundan bahseder misiniz? Oyun seçiminiz nasıl oldu? E, nasıl bir yol aldınız? E, bu süreç...
Ben öncesini söyleyeyim çünkü bir süreçten sonra Cengiz'in haberi oldu. Cengiz bu oyunu yazmıştı, Rüstemoğlu Cemal'i. E, Oyun Adana Devlet Tiyatrosu'nda oynadı. Ben izlemedim. Cengiz premierine tabii ki yönetmen olarak, oyunun yazarı olarak katılmıştı. Biz burada bambaşka bir sürecin içine girmiştik. İşte Vanya Dayı yapılacaktı burada.
Evet.
Vanya Dayı'nın çalışmaları ama işte bu dünyayı etkileyen bu sağlık krizi hikayesi ortaya çıkınca e, Mehmet Ergen de, genel sanat yönetmeni Mehmet Ergen de bir çözüm olarak sezon minimal diye bir şey yaptı. Çünkü tiyatro sahnesindeki oyuncuları koruyarak tek kişilik, iki kişilik, birbirinden uzak üç kişilik insanların, aktörlerin birbirine yakın olmadığı oyunlar seçti. Bana da birkaç oyun teklifiyle geldi. Bunlarda oynar mısın diye. Ben de dedim ki ya tek kişilik bir oyun var elimizde. İstiyorsan sana metni göndereyim, oku. Beğenirsen bunu yapalım dedim. Metni gönderdim ve ondan sonra Cengiz'i aradım.
Evet.
Ya, de, e, ya Mehmet beğenmiş oyunu, Mehmet Ergen. E, e, benim de yönetmemi istediler. Tabii anlattığınız, yani söylediğiniz bağlam üzerinden ya bir yazarın e, belirgin izlekleri oluyor doğal olarak. E, ya benim de oyunlarımda takip ettiğim izlekler oluyor. Rüstemoğlu Cemal bu izleklerin dışında değil. E, ama teknik olarak e, sanıyorum Rüstemoğlu Cemal benim e, yazdığım en zor oyunlardan biri. Belki de en zoru şimdiye kadar. Çünkü Rüstemoğlu Cemal'i oynayacak aktör sadece e, mimesis açısından değil, diegesis açısından anlatacak. Yani yani bir çeşit e, şimdiki zamanda değil de geçmiş zamanı şimdiki zamanda oynayarak anlatacak. Teknik bir zorluk bu. E, böyle bir oyunu oynayabil...
Siz yine araya giriyorum. E, oyunu yazarken yine e, bir anlatıcı üzerinden yazdınız değil mi? Yani tek kişilik olarak.
Evet, evet. E, evet, yani aslında bu oyun biraz esnek bir yapılı bir oyun. Yani tek kişilik de olabilir, çok kişilik de olabilir.
Evet.
Ya esnek yapılı bir oyun bu. E, ben bu tarz kuralların aslında tiyatroda biraz eskimiş olduğunu düşünüyorum. Yani e, bu tarz kuralları çok umursamıyorum tiyatro ile ilgili. Bir cümlem var, o cümleyi kurmaya çalışıyorum. Bir hikayem var, onu anlatmaya çalışıyorum. E, bu oyun yani her oyuncunun altından kalkabileceği bir e, oyun değil.
E, zaten genel olarak tek kişilik oyun oynamak, Türkiye'de pek çok yetenekli sanatçı var.
Evet.
E, fakat tek kişilik oyun oynamak için yalnızca yetenek yetmez maalesef. E, çaplı bir oyuncunuz olması gere- oyuncu olmanız gerekir. Çaplı oyuncudan kastım şu. Yani ayakları yere basan, e, maddi temellere dayalı, anlamlı bir felsefeye sahip olup, hayatı belli bir perspektiften değerlendiren, bir duruşu, duyarlılığı olan ve bütün bunlar hayatında fonksiyonel olarak görebildiğimiz bir sanatçı olması gerekir. Tek kişilik oyunları ancak bu şekildeki aktörler oynayabilirler. Bu tarz tek kişilik oyunlar, yoksa başka tarz tek kişilik oyunlar da var. Klasik dramatik yapılı oyunlar dediğimiz. Ama bu tarz bir oyunu ancak bu tarz aktörler oynayabilir. Ee, e, bu oyun ekstra bu, bu, bu zorluğun üzerine bir de teknik bazı zorluklar taşıyor. Seyredenler anlayacaklar. Yani diyecekler ki ya bu adam e, kaç tane rol oynuyor sahne üzerinde? Nasıl bir anda ondan ona geçiyor, ondan ona geçiyor? Biz aynı anda bir sürü insanı görüyoruz sahnede ama bir kişi var aslında, nasıl olacak? İşte o, o işin e, biraz Levent tarafından o usta oyunculuğun konuşturulmasıyla ilgili bir şey yani.
Çünkü anlatılan senin hikayende de biz onu gördük. Hani sahnede yani Levent Üzümcü vardı ama biz Levent Üzümcü ile birlikte onlarca karakteri gördük. Aslında tek bir kişi, tek kişilik bir oyun değildi.
<laughs> Evet.
Siz e, rolünüzden bahseder misiniz? E,
Burada tabii bir rol kişisi yok aslına bakarsınız. Burada Levent Üzümcü bir mevzuyu anlatıyor. Anlatırken de rollerin içine giriyor, çıkıyor. Zamanın içerisine giriyor, çıkıyor. Ee, geçmiş zamanda bir hikayeyi anlatırken bir anda tık diye günümüze dönüyor. Seni e, bin dokuz yüz yılındayken, bin dokuz yüz on yılındayken bırakıyor, günümüze geliyor ve tekrar bin dokuz yüz on yılına döndüğünde sen of çok yoruldum bin dokuz yüz ona mı döndük tekrar demiyorsun. Sen aa ner, evet burada kalmıştık, buradan devam ediyoruz şimdi diyorsun. Ama bunlar bir suyun akışı gibi, en azından yapmaya çalıştığımız o. Gayet sakin, birbirine geçişken, hiçbir zaman seyirciyi zorlamayan, anlaşılmaz olmayan, son derece anlaşılır, son derece sakin, son derece enerjili, vicdanlı, onurlu insanların, son derece hareketli, kötücül insanların da hayatını anlattığımız bir gösteri olarak karşımıza çıkıyor. Bütün rolleri oynamaya çalışıyorum. Bütün zamanları da aynı anlatmaya çalışıyorum.
bir nevi meddahlık gibi diyebilir miyiz? Hani geleneksel tiyatronun
Elbette içinde meddah var.
Tabii diyebiliriz.
öğeleri e,
Elbette, elbette.
Aslında şöyle demek lazım biraz. Yani ben oyunlarımda küçük insanın hikayesini anlatıyorum. Çünkü büyük insanın hikayesi tarih kitapları tarafından anlatılıyor. Yani bir kralın hikayesini tarih kitabında görebilirsiniz. Ama kralın e, yemeğini hazırlayan aşçının hikayesini göremezsiniz. Ayakkabılarını boyayan adamın hikayesini göremezsiniz.
bizim edebiyatımızın da en büyük eksiklerden bir tanesi bu. Sıradan insanların hikayesini yazan çok az öykücü var yani.
Belki öyle. Çok az, e, evet ama var yine de bizim edebiyatımızda var.
Var.
Yapmayın ya.
<laughs> Var ama
Tiyatronun temel işlevi, tiyatronun...
Yapmayın yani. Yaşar Kemal'i, Nazım Hikmet'i,
Tabii tabii.
hayır, onları demiyorum.
Sabahattin Ali'si, Sait Faik'i.
E, e, son zamanlardakinden kastediyorum.
Zaten küçük insanlar yazdılar hep.
Yani son zaman e,
Ya Orhan Veli bile yani anlattığı şiirde hep küçük insanlara. Bile demeyeyim yani.
Yani tiyatronun temel işlevlerinden biri aslında söylemek istediğim, e, tarih kitaplarında anlatılmayan insanın hikayesine odaklanmaktır en nihayetinde.
Ee, bizim anlattığımız hikayelerdeki insanlar işte sizin bizim gibi, yani hepimiz gibi sıradan basit bir hayatı olan işte insanlar, yani belki dünyanın akışını değiştirecek büyüklükte insanlar değiliz ama e, işte birbirimizle bir araya geldiğimizde, benzer özelliklerimizi gördüğümüzde o zaman belki birbirimizi daha ayrıştırmadan bir arada durmayı öğreneceğizdir. Hikayelerimiz aslında küçük insanın hikayesi diyebilirim yani.
E, peki bu oyunda sizin söylemek istediğiniz?
İlk.
E, bu oyunda e, seyirci ne bulacak? Seyircinin bulmasını istediğiniz ya da seyircinin e, burada bunları alarak gitsin dediğiniz e, ya da
Valla ben e, seyircinin o, o, öncelikle iyi bir oyun bulacağını ümit etmek isterim ve oyundan da alıp giderken oh çok güzel bir oyun seyrettim demesini isterim. Onun dışında e, yani bir mesajmış, iletiymiş, e, çıkarımmış. Ya belki şöyle bir şey söylüyor. Yani bunlar bizim haddimiz de değil. Seyircimiz kendi yolculuğunu yapar. Sanat tene tek teke tek bir ilişkidir. E, alıcı sanat eseriyle teke tek ilişki kurar. Oradan ne alırsa. E, ben oyunlarımı yazarken de, yönetirken de, oynarken de hani çok katmanlı okumaya olanak verecek şekilde yazmaya gayret ederim. Ne kadar başarılı oldum bilmez. Ee, ama şöyle bir duygum olabilir ya da şöyle bir düşüncem olabilir benim oyunlarımla ilgili. Ee, yani eğer bizim oyunumuzu seyreden bir seyirci e, ertesi günü asansöre binip de hiç merhabalaşmadığı komşusuna merhaba demek arzusu hissederse, çocuğuna daha iyi davranma isteği hissederse, eşiyle, dostuyla daha farklı bir iletişim kurması gerektiği gibi bir duygusu gelirse o zaman bizim oyunumuz işlevini yerine getirmiş demektir. Çok büyük beklentilerim yoktur. Tiyatroya da bu kadar büyük işlevler yüklemek biraz bana zaten şey geliyor ya, fazla geliyor <laughs> yani.
yani şunu vereceğim, bunu alacağım gibi.
Evet.
Peki burada Osmanlı döneminin son zamanlarında bir arada yaşamış insanların bir arada yaşamayı öğrenme sürecini de görmüş oluyoruz genelde. E, onun,
Hayır, onlar zaten o süreci çok önceden biliyorlardı.
Biliyorlar.
Bu aksine bir arada yaşama kültürünün sonlarına denk düşen bir zaman.
Evet. Kırılma dönemine denk düşüyor. Yani aslında tabii ki sorunsuz değil. Yani öyle bir e, cennetvari bir e, dünya zamanı mümkün değildir ama e, yani bir arada yaşamayı bir biçimde beceren insanların hayatına dıştan müdahalelerle o dengenin, o düzenin bozulması üzerine gelişen bir takım olayların ele alınışı var ki bugün de bu çok yoğun bir şekilde yaşanan bir şey. Göç olgusu, zorla yerinden edilme, e, çeşitli nedenlerle yerden yer değiştirme. E, bu, bu, bu toprakların maalesef çok acıtıcı bir kaderidir. Aslında hani az önce şeyde e, Levent'in e, şehir tiyatrolarına atılmasıyla ilgili de konuştuğumuzda ve bu oyunla buraya tekrar dönmesiyle ilgili konuştuğumuzda da benzer bir şey söyledik. Yani yurdundan edilmek en büyük acıdır.
evet.
Yani bu oyunla aslında ikili bir anlam taşımış oldu e, bu izlek diyebiliriz belki.
Burada peki bir de e, oyunun ismi Rüstemoğlu Cemal'in Tuhaf Hikayesi. Yani hikaye neden tuhaf hikayeler? <laughs>
Yani hikaye mi tuhaf, e, biz mi tuhafsıyoruz onu bilemiyorum. Yani ben aslında oyunu yazdığım zaman bu ismi koydum. Ben oyunlarıma baştan isim koyabilen bir yazar değilim. Yani yazıyorum, bir süre sonra ismi aklıma geliyor, koyuyorum. Ee, okuduğumda oyunu ikinci kez, yani yazdıktan sonra bir dönem bekletmiştim oyunu. Sonra tekrar okuduğumda ya bu ne tuhaf bir hikaye olmuş diye hatırladığımı, yani düşündüğümü hatırlıyorum. Ee, yani bana tuhaf gelmişti ve e, bir beyefendi çok güzel bir şey söyledi. Ya belki de hikaye tuhaf değildir. Hikaye çok insancıldır da biz artık tuhaflaşmışızdır da onu tuhaf buluyoruzdur dedi. Bilemiyorum. Yani tuhafı belki ilginç anlamında da alabiliriz. Yani <laughs> Rüstemoğlu Cemal'in ilginç hikayesi de olabilirdi isim belki yani.
Burada hikayelerle o zamanla bu zamanı karşılaştırdığımız zaman insanların yaşama biçimi olarak ya da birbirleriyle bütünleşmesi olarak ele aldığımız zaman bir farklılık ya da benzerlik var mı? Bu süreci siz de gözlemlemişsinizdir eminim e, oyun hazırlanırken.
Ya çok ayrıştırılıyor dünya. Dünyadaki insanlar türlü türlü nedenlerle, dilleriyle, dinleriyle, mezhepleriyle, görünüşleriyle, inandıkları ya da inanmadıklarıyla lime lime edilmeye çalışılıyor. Özellikle son zamanlarda çok fazla ediliyor. Neden bu yapılıyor? Hani hiç mi ders almıyor insan yaşadıklarından? Evet. Maalesef insanlar yaşadıklarından hiç ders almıyorlar. Çünkü bir jenerasyon gidip de artık ne yaşadığını bir sonraki jenerasyona söylemekten utanır hale geliyorsa ve çözüm olarak da hiçbir şey sunamıyorsa, yani İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş olan insanların yönettiği, İkinci Dünya Savaşı'nı görmemiş olan çocuklar altmış sekizde devrim yaptılar dünyada. Çünkü onlar yaşadıklarını onlara anlatıp çözüm yolları üretmediler. Sadece biz çok kötü şeyler yaşadık. Evet, siz de bu kadar özgür olmayın canım ma getirdiler hikayeyi.
Engel olarak gösterdiler.
Ama bin dokuz yüz altmış sekizde bu gerilen sapan öylesine hızlı bırakıldı ki dünyanın çeşitli yerlerinde inanılmaz dalgalar geldi. Sonra bin dokuz yüz seksenli yıllarda gelen e, dünyada tekrar bir sosyal demokratlaşma çabası, o altmış sekiz kuşağının bireyleri tarafından, artık yönetimi ele geçiren bireyleri tarafından yavaş yavaş oluşturuldu. Bütün ülkeler sınırlarını daha başka insanlara açıp, daha bir özellikle medeni dediğimiz ekonomik olarak daha güçlü ülkeler sınırlarını başka insanlara açıp başka insanlara da yaşama hakkını tanımaya başladılar. Kendi refahlarını bölüştüler. Yani gidip kendi refahı, refahını belki Somali ile bölüşmedi ama Somali'nin içerisinden işte bir parça evrenişerleri alarak kendi ülkesine götürüp onların parmakla işte bir parça ağzına bal çaldı gibi bir sisteme oturdu. Ama siz refahı yaratamadıkça, siz bu adaleti, evrensel adaletin ilkelerini, kendi ülkende gurur duyduğun adaleti başka ülkelerde olmasının önüne geçtikçe, kendi ülkende yarattığın savaşsızlık ortamını başka ülkelere ihraç edemedikçe, onlara savaş ihraç ettikçe durum başkalaşıyor.
Nasıl? Ne diyoruz? Gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir der ya Edip Cansever. Mendilimden kan seslerinde.
Evet.
Aynı dünya içinde geçerli. Bu dünyanın bir yerinde bir çocuk ağlıyorsa, dünyanın öbür yerinde bir çocuk mutlu olamıyor. Bunu anlaması lazım insanoğlunun. Biz de bunun için çırpınıyoruz ama sermaye ve kapitalizm sağ olsun ki bizim sesimizi kıstığında o çocuğun orada ağlamasının da sesini kıstığını zannediyor. Sonunda elimize ne kalıyor? Bir yerleriyle kanayan, diğer yerleriyle de hakkıyla gülemeyen, bizim işte büyüklerimizin deyimiyle işte ah almış toplumlar, ahlanmış, vahlanmış toplumlar kalıyor. Sonra işte böyle Trump gibi, işte ne bileyim Putin gibi bir takım böyle garip garip adamlar toplumları domine ediyorlar. Toplumları ayrıştırıp lime lime ediyorlar. Ama diyoruz ki ya kardeşim geçen yüzyılın başında da bunu yaptılar. Bak kaç milyon tane insan öldü. yirminci yüzyılda savaşlarda ölen insanların sayısı yüz milyonlarla söyleniyor. Korkunç bir rakam bu. Yapmayın bunu, etmeyin bunu diyorsun ama yok. Hala işte Amerika'da bir grup adamı görüyorsunuz. Ellerinde silahlarla oy merkezlerini basıyorlar. Bir daha saymayacaksınız bu oyları falan. Nereden buluyorsun bu hakkı sen? Herkes kadar bir oy hakkın var. Eline alıp da silahı sen çıkıp da bir sivil olarak asker polis de yapamaz bunu. Sen kime nasıl emir verebilirsin yani? Bu hakkı kendine nasıl görebilirsin? Seni, seni bu duruma iten siyaset mutlaka bunun hesabını verecektir.
İşte şey var aslında, dünyadaki bütün sorunlar ortak ve aynı eğilimde bakmadığımız sürece e, sonuçta bütün bu sorunlar birbiriyle çakışmış olacak ve herkesin sorunu haline gelmiş olacak.
Aynen öyle yani işte. Büyüyerek çığ gibi üstümüze yıkılıyor bütün sorunlar.
Evet, belki hani e, ilerlemesek bile kıpırdamak bile geleceğe yönelik bir e, harekettir, bir adımdır diye düşünüyorum. E, şimdi bir de seyirciyle, e, şehir tiyatroları seyircisiyle diyelim, daha önceden hep buluştunuz. E, oyununuzu sahnelerken bir e, konuşma yapacak mısınız ya da bir jestleşme olacak mı? Seyirciyle nasıl bir
Bir resleşme olur.
<laughs> jestleşme?
Yani işte oyunun zaten girişi hani o anlamda çok etkileyici bir giriş oldu. Bakalım o girişin altından kalkabilecek miyiz?
Muhtemelen seyircinin de yine duygulanacağı bir oyun olacak.
Evet.
Ee, hüzünlü bir şekilde ayrılacağı bir oyun.
Yani şöyle, ben e, şehir tiyatrosunda ilk kez oyunu yönetiyorum. Ben devlet tiyatrosu sanatçısıyım aslında. E, e, o yüzden e, ama tabii İstanbul seyircisi tanıdığımız bir seyirci en nihayetinde. E, Türkiye'nin her yerinde oynamış biriyim ben neredeyse. E, dolayısıyla yani bu oyunda seyirciye söyleyeceğimiz özel bir şey yok. Çünkü söylememize gerek yok. E, yani sözcüklerimiz e, sözcüklerimiz Levent'in soluğundan dile gelecek. E, bu bu zaten başlı başına bizim zaten altına imzamızı atacağımız bir şey. E, Ya ekstra bir şey söyleyeceğimizi ben söyleyecek misin? Böyle bir şey var mı Levent? Yok böyle bir şey. Yani biz yani ne bileyim
Yok canım, ne oluyor yani?
Zaten sahnede
Ne Bir dakika, kesin oyunu konuşacaklarım var falan.
hayır durduk yerde böyle bir şey. Bir dakika oyunu kesin söyleyeceklerimiz var falan filan.
Ya ne ne ne
gerçi oyunda
Hayır hayır öyle bir
ya
anlatıyorsunuz biraz.
şey yok.
işte oyunun tanıtımıyla ilgili Cengiz yazarken çok güzel bir şey söylemiş. Ben oyunu anlatmamı istiyorlar. E zaten oyunu yazdım, bir de yönettim. <laughs> Neyini anlatayım işte.
Yani daha ne anlatayım ben de bilmiyorum.
Oyun kendini anlatıyor. Gelin izleyin yani.
<laughs> Yani
Evet. E, son bir soru soracağım. Vaktinizi de aldığımın farkındayım.
estağfurullah, buyurun.
Şimdi e, son zamanlarda işte hep e, tiyatro seyircisinin giderek arttırmak, arttırmaya yönelik e, çalışmalar yapılıyordu tiyatrocular arasında. Tam da bu süreçte bir de pandemi de girdi. Tiyatro seyircisi daha da azaldı. Bununla ilgili sizin önerileriniz neler? E,
Valla biz şimdi bize sürekli e, gazeteciler işte e, tiyatro ile ilgili bize soruyorlar.
tiyatronun sorunları neler?
Biz hep söylüyoruz. Yani herhalde ben bunu şimdi sizin bu belki de yirminci ya da otuzuncu soruşunuz benim duyduğum ve yirminci otuzuncu yanıtlayışım. Fakat bunun neye derman olacağını bilmiyorum.
Ne olacak?
Ben pratik bakarım bu konuya. E, demin de arkadaşlar sordu, onlara söyledim. Fakat bize sorması gerekenler soruyor. Ya da bana sormalarına gerek yok da. Bizim oyunculukla ilgili tiyatro birlikleri, meslek örgütlerimiz var. Yani konunun yetkilisi insanlar sorunu çözmek istiyorlarsa bu örgütlere gidip sorsunlar. Aslında ben bunu söyleyebilirim. Yani K D V'yi de indirin, yok stopaj vergilerini indirin, kamu yararı işlevi gören şey, onların hiçbirinin benim söylememe gerek yok.
Evet.
Konunun çözülmesi iradesi var ise, yani biz evet arkadaşlar bu ülkede e, insanlar eve ekmek götüremez hale geldiler. Tiyatromuz can çekişmeye başladı. Ya bizim buna bir müdahale etmemiz lazım. E, yöneticiler olarak e, bunun önlemini almamız lazım gibi bir düşünce varsa, böyle bir irade varsa, meslek örgütlerimizle rahatlıkla ne yapabiliriz diye sorsunlar.
Evet.
Onlar yapılması gerekeni söylerler.
Söyler. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, son olarak Diren Sanat takipçileriyle paylaşmak istediğiniz, söylemek istediğiniz, e, vermek istediğiniz bir mesaj var.
Oyuna gelsinler. Oyuna gelsinler. Bir mesaj yok. Oyun kendi lafını söyleyen bir oyun. Kasım'ın onunda Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde premier yapıyoruz. Ondan sonra eğer olabilirse, eğer bir yasak gelmezse Aralık ayının ilk iki haftasında Kadıköy'de Haldun Taner sahnesinde olacağız. Ondan sonra da birer tane öncesinde bir ve sonrasında birer tane yine işte İstanbul'da şehir tiyatrolarının sahnelerinde oyunlarımız olacak. Hangi sahnede oyunlar oynanıyorsa o sahnede bilet alabilmek için internete girebilirler. İstedikleri oyuna bilet alabilirler. Biz buradayız. Evde oturup da dizi, film izlemekten sıkılanlar, belki bir eskisi gibi olmasa da omuz omuza oturulmasa da bir tiyatro oyununda biz burada bekliyoruz sizi. Yani buralar sizin tiyatronuz. Burası sadece bizim tiyatromuz değil. Çünkü burası kamunun malı. Gelin, biz burada oyun oynamaya devam ediyoruz. Bilet fiyatlarımız çok ucuz.
Umarım yer bulabilirsiniz. Çünkü üçte bir salona oynuyoruz. Ama gelin bütün sıcaklığımızla bu zor dönemleri atlatabilmeniz için biz üstümüze düşen görevi yapıyoruz. Her şeye rağmen. Yani çünkü biz burada maskesiz oynuyoruz. Siz buraya maskenizle geleceksiniz. Diğer bütün sıhhi şartlarınız burada olacak. İşte kapıda ateş kontrolü yapılacak. İçeride işte mutlaka Q R kodunuz olacak.
Q R kodunuz olacak.
Bütün bunları ayarlamanız lazım. Ondan sonra gayet sağlıklı bir şekilde gelip oyununuzu izleyip evinize dönebilirsiniz. Tabii evinize gittiğinizde elinizi yüzünüzü yıkar bir, kar, <laughs> bir gargara yaparsanız ne mutlu burada maskenizi hiç çıkartmadan. En büyük risk altında olan aslına bakarsanız biziz.
Evet, sanatçılar.
Ama ben tek, tek başıma oynuyorum. Hani kimden bana ne gelecek ki? Hani benden de kimseye bir şey bulaşmaması durumu ortadadır. Kalkar gelirseniz ne mutlu bize.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi bizimle
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Sağ olun.
paylaştığınız için. Ee, evet sevgili Diren Sanat takipçileri, bugün Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde Rüstemoğlu Cemal'in Tuhaf Hikayesini konuştuk. Ee, yazan ve yöneten Cengiz Toraman ve Levent Üzümcü ile birlikte. Hayata sanatla direnin, Diren Sanat'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Çok